Nereden tanıyorum? Bir yerden tanıyorum seni ben ya.
Samsun'un Çarşamba ilçesinde iki otomobilin çarpıştığı katliam gibi trafik kazasında hayatını kaybeden beş kişinin isimleri belli oldu. Samsun-Ordu Karayolu Karaağaç Mahallesi mevkiinde Ordu yönüne giden Zekeriya Ateş'in kullandığı otomobil, yağmur ve yoğun sisten dolayı direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu karşı şeride geçerek Taner Aydın yönetimindeki otomobil ile çarpıştı. Kazada otomobilde bulunan aynı aileden sürücü Zekeriya Ateş, eşi Gülcan ve çocuğu Emirhan Ateş ile diğer araçtaki sürücü Taner Aydın ve Aydın Aydın hayatını kaybetti. Kazada hurdaya dönen araçlarda sıkışarak can veren dört kişinin cansız bedenleri itfaiye ekiplerinin çalışması sonucu çıkartılarak Çarşamba Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Sürücü Taner Aydın ise kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.